Kış bahçesi olarak kullanacağız. Şöyle güzel bir kamp oluyor bizim için. Müzikler sustu. Bizim müziğimiz konuşmaya başladı. Gazebomuzu kurduk. Akşam kış bahçesinde vakit geçireceğiz. Ne yapıyoruz? Hafta sonu kaçaklarını ve Protent çadır sistemlerini takip etmeyi unutmuyoruz. Merhaba, Laladere kamp alanındayız. Beykamp Kamp Karavan ve Doğa Sporları Derneği'nin düzenlemiş olduğu Cumhuriyet Festivali'ne geldik. Bugün kahvaltımızı yaptık, yerimize akşamdan yerleşmiştik. Şimdi de gazebomuzu kurduk. Bunu kış bahçesi olarak kullanacağız. Şöyle camlı kısmı ve giriş kısmı vesaire var. Akşam e, buradan da görüntülerimiz olacak. Protent çadır sistemlerine teşekkür ediyoruz bu gazebo için. Ve doğaya bırakıyorum sözü.
Ben biraz teknik kısmından bahsedeyim. Kurulumu çok kolay. Bu kurulumla ilgili de videoyu biraz sonra koyacağım. Hızlı çekimde bir kurulum videosu aldık. dört kişi çok rahat kurduk ama iki kişiyle de kurulabiliyor. Hatta ben bir kişiyle kurulan videolarını da görmüştüm. üç metreye üç metre bir çevresi var. Yani dokuz metrekarelik bir alan. Burada giriş kapısı var. Etrafında dört tarafında yine pencereleri var. Bu pencerelerin üzerinde hafif hazır sineklik var. Aynı zamanda şöyle gördüğünüz şeffaf bir malzemeyle yapılmış. İçerisi gayet aydınlık oluyor. İçinden de görüntü alacağız. Birazdan onları da koyacağım. Kurulumu çok rahat söylediğim gibi. E, baca deliği de açıyorlar. İsterseniz soba kurmak isterseniz baca deliği de açtırabiliyorsunuz. Biz iki tarafa açtırdık. İstediğimiz taraftan yapabiliyoruz baca işlemlerini. Kapısında yine sinekliği var. Ee, dışarıdan başka ne söyleyebilirim? Yüksekliği e, şey yapılabiliyor, daha alçak kurulabiliyor ama bundan yüksek olmuyor. Şu kadar daha alçaltabiliyorsunuz eğer ihtiyaç olursa, yüksek kalırsa bir yerler için. Ee, iç alanına geçelim isterseniz. Evde perde takmak erkek işidir biliyorsunuz.
Onu da göstereyim. Şurada perdeyi topladım. Kenarda da sabitledim perdesini sol tarafta.
Güzel düşünülmüş. Yani neredeyse ev konforunda diyebilirim.
Şu tarafı çekelim. İlk defa olduğu için şu an evet, şimdi alıştı.
Biz de öğreniyoruz.
Şimdi ben yine bunu saracağım, katlayacağım ki hava alsın içerisi şu anda. Ama akşam hava soğuduğunda bu şeffaf camlarını kapatacağız. Sobamızı da içeride yakacağız. Rahat rahat bir akşam geçireceğiz. Gerçekten çok güzel bir çadır yapmışlar. Hem çadır hem kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz.
Biz karavanı götürmediğimiz bazı kamplarda bunu çadır olarak kullanacağız.
Bu kadar basit. Şöyle kaydırarak, tabii ilk defa kullanıldığı için birazcık sert. Çok güzel bir sistem yapmışlar, böyle kayarlı kanal sistemi. Detay göstermiyorum çünkü şöyle bunu buraya toplayabiliyoruz. Burada bir sistemi var.
Bekle, getiriyorum.
Perdeyi topladım. Şuraya da sabitledim. Gayet kullanışlı.
Toplanmış hali böyle. Dışarısı bu şekilde görünüyor. Toplanmamış hali de böyle.
Toplanmamış halde böyle. Bunu bu şekilde kayarlı sistem açıp o tarafa alabiliyoruz ya da bu tarafa.
Güzel. Baca deliğini göster orada canım.
Şurada baca deliği var. Dışarıdan cırt cırtlı
Evet. Böyle dört tarafta pencere. Şurada bir baca deliği daha var. Bir pencere de burada. Pencere. Köşede de şöyle bir raf var. Bunu bir gösterebilir misin Gözdeciğim?
göstereyim. Buraya da eşyalarınızı vesaire koyabilirsiniz.
Mesela şu telefonu koyabilirsin oraya.
Yani şöyle bırakabiliriz. <laughs> Şu perdeyi topluyorum. Kanal sistemini görebilirsiniz şöyle. Kaydırmalı. Bakın. Gördünüz.
Ve bu kullanıla kullanıla alışacak. Sonra yine yan tarafta şurada toplama yeri var. Bu şekilde tutturuyoruz. Eğer içerisinde yatacaksanız bunları kapatabilirsiniz.
Tepede bir tane tepede bir tane kanca var ışık asmak için. Ee, bir as, biraz asılır mısın canım ona? Yukarıda askı yeri olduğu için esnemiyor. Yani ortası tam böyle başınızın üstünde bir mesafe yaratacak kadar boşluk var. Şöyle bir gösterir misin?
Ben bir yetmiş dört boyundayım. Gayet güzel bir boyu var.
Evet. Şu köşede de bir cep var yine. Orada da eşyalarınızı, ihtiyaçlarınızı koyabilirsiniz.
Harika.
Altı da kapalı.
Akşamı bekliyorum.
Evet. Altı da kapalı. Alt tarafta da sizi rahatsız edecek herhangi bir şey yok. Kapıdaki sineklik tam kapanıyor. Üç tane fermuar var. Altında da fermuarı var yine.
Dışarıda da perdesi var. Komple kapatabiliyorsun.
Yani içeriği tamamen de kapatabilirsiniz. Ee, özel, size özel ama tamamen kapalı bir alanınız olur.
Bu diğer camı.
Mama kokusunu mu aldın?
Sen de içeri gel.
Merhaba.
Merhaba, keyfimiz yerinde vallahi süperiz.
Ne yapıyorsunuz? Keyif mi yapıyorsunuz? Güzel.
Karavanımız gerçekten çok güzel bir kamp oluyor bizim için. Çünkü e, kış bahçesinde ilk kullanımımız ve çok keyifli bir şeymiş gerçekten. Protent firmasına da çok teşekkür ediyoruz bunun için. Şöyle yaklaştırayım.
Mikrofonlarımız nasıl acaba?
Yakan varken nasıl konuşuluyor?
Mikrofon deneme. Deneme ses. Ses deneme ses. Bir iki ses deneme. Sen görünmüyorsun, ben görünüyorum.
Ses deneme bir iki bir iki.
Düşük sesle konuşuyorum. Yüksek sesle konuşuyorum. Bakalım sesimiz nasıl gidiyor?
Ses deneme bir iki.
Hadi bakalım.
Sesimiz nasıl geliyor acaba? Acaba nasıl geliyor?
Abi şey zor ya. YouTuber'lık zor. <laughs> Influencer. En güzeli de tutup böyle aktarabiliyorsun hemen. Bir yere taşıyabiliyorsun sabitlemediysen.
Biz akşam bur buraya kurarız değil mi sobayı? Şu kısma.
Tabii. Kayıtta mıyız? Güzel.
Çok kalın sarmışım ya bunu.